Merhaba sevgili izleyenler. Bir belgesel kuşağımıza daha hoş geldiniz. Bu belgeselimizde arkadaş grubuyla tatile çıkılır mı onu izleyeceğiz. Peki bu tatil kızlar için nasıl, erkekler için nasıl başlayacak?
Çıktı, çekiliş çıkmış. Tatil, bedava tatil kazandım.
Ne diyorsun?
Kazandım.
Gerçekten gidiyor muyuz ya?
Evet.
İnanmıyorum. Bedava tatil, bedava.
Bedava tatil.
Ay iyi ki çekiliş yaptı, iyi ki İyi ki katıldın, iyi ki katıldın.
İyi ki çekiliş.
Salak.
Sen nedense bilmiyorsun.
Salak.
Kızım 90 bin yorumun 89 bini senindi. Neye şaşırıyorsun?
Ay bu da ya.
Allah Allah. Ayrıca sen niye çekilişe benim babaannemi etiketliyorsun?
Kızım bak, ayrıca da babaannenin çok hoşuna gidiyor. Benim bütün hikayelerime, alkollü storylerime alev atıyor.
Kızım yanacaksınız diyor, yanacaksınız.
Olabilir.
Tamam işte. Yanmayalım ya. Tatile gidiyoruz. Öf ya, keyfimizi kaçırma.
Evet. Tamam, nereye gidiyoruz?
Nereye gitsek istediğimiz yeri seçebiliyormuşuz.
Hadi ya.
Ayvalık'a mı gitsek?
Ay kanka oraya gitmesek, orada benim eski flörtüm var da karşılaşırız falan.
Ha. Bodrum'a gidelim.
Kanka orada da var ya. Şey yapmıyorum.
Alaçatı?
Kanka orada da var.
Antalya?
Orada da var kanka.
Tamam, yurt dışına gidelim, Yunanistan.
Kanka orada da var.
Ya Cengiz Han bu kadar dünyaya hızlı yayılmadı ya.
Cengiz Han'ı nereden biliyorsunuz? Söylememiştim size.
Oha. Ya tamam. Sen söyleme. Biz seçiyoruz. Sen de oraya geliyorsun.
Tamam, neresi?
Aynen.
Marmaris.
İyi, orada yok. Yaparım orada.
Orada yok. Hadi o zaman çok güzel olacak. Koşun hazırlanalım.
Hadi çabuk.
Vay be kardeşim. Lan herkes tatilde ya. Instagram'a bak. Hikaye, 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 hikaye. Bakın. Lan bu kadar hikaye Dede Korkut'ta yok ya.
Güzel kardeşim, ben size dedim. Bizim yazlığa gidelim dedim. Gelmiyorsunuz. Geçen sene gittik, ateş alır gibi geldiniz, geri döndünüz.
Kardeşim sizin yazlık inşaat halindeydi çünkü. Gel dedim, temeline yardım et dedim. Biz temel attık lan bir hafta.
Ne olacak? Her sene gideceğimiz bir yazlığımız olurdu bitirseydik.
Lan bitirdik zaten, sonra da sattınız.
Babam sattı. O ara gayrimenkul çok yükseldi. Sattı adam. Ne yapayım? İyi para verdiler. Ya her şeyi geçtim. Biz tatile gidiyoruz desek, bugün tatile gidiyoruz desek.
Evet.
Bu herif manitasından izin alabilecek mi kardeşim?
Gelemez, gelemez. Yok.
Bu herif gelebilecek mi?
<laughs> Sadece gülüyorum. Oğlum sen benim nasıl bir erkek olduğumu bilmiyorsun herhalde.
Buyurun.
Dur bekle.
Ne yapıyorsun lan? Fotoğraf mı çekeceksin? Ha?
Alo. Hayatım biz erkek erkeğe tatile gidiyoruz. Nokta. Bitti. Tamam
Allah senin cezanı vermesin ya. Bir de yenge arıyor, şuna bak.
Aç, aç sen söyle.
Dur ben hallederim ya. Dur.
Şey yapma çok.
Alo. Yengem nasılsın? Ha, iyi iyi sağ olasın. Yengeciğim biz bir karar aldık da kendi aramızda tatile gideceğiz biz. Tamam. Tamam yenge. Tamam yenge.
Ne oldu?
Ben de gelemiyorum.
Salaksınız siz. Yengem, Hakan ben. Ne diyor? Bir dakika lan. Sana demedim yenge. Biz tatile gidelim diyoruz, evet. Beraber. Tamam. Olur. Canımsın yengem. Öpüyorum. Bu kadar basit.
Oğlum izin verdi mi? Bitti.
Gidiyoruz kardeşim.
Gidiyor muyuz kardeşim?
Gidiyoruz abi bu.
Çak yavaş. Güzel. Gel.
Tamam.
Aferin.
Yenge de geliyor. Dördümüz.
Oğlum salak mısın? O ne demek ya?
Öyle alabildik izin.
Ya saçmalama tamam ya.
Öyle olmaz. Onu anlıyorum.
Ha alo. Tamam aşkım sen gelmiyorsun tabii ki. Biz üç kişi gidelim işte ya erkek erkeğe. Ha tamam. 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 Heh.
Oldu mu lan?
Gidiyoruz kanka.
Harbi misin?
Evet.
İşte bu be.
Gel böyle.
<laughs> Terk etti beni.
Yenge?
Canın sağ olsun, boş ver. Sana kız mı yok lan?
Olsun. Olsun.
Aynen öyle. Boş ver.
Ne olacak ki?
Otur kendine bak.
Olur olur, bir şey olmaz, tamam.
Aynen öyle kardeşim.
Nereye gidiyoruz?
Ha.
Nereye gidiyoruz?
Otostop çekeriz, nereye gidiyorsak gideriz.
Fark etmez. Ha.
Otostop çekmek falan yok abi. Otostop. Geçen gün otostop çektik. Askere gittim lan ben.
Güzel kardeşim asker kaçağıymışsın ya çünkü.
Doğru.
Güzel kardeşim hadi ben asker kaçayım. Sen ne diye askeri aracı otostop çekiyorsun lan?
Ben askeri aracı otostop çekmedim kardeşim. Görünce asker selamı yaptım. Yanlış anladı durdular. Ama ne iyi çocuktu ya. Ne yapıyor acaba asker selami?
Beyler otostop falan yok. <laughs> Ben bu saçmalıkla uğraşamayacağım. Pederden arabayı alıp gidiyoruz tamam mı?
Kiliseye mi gidiyoruz önce?
Babamı diyorum. Gerizekalı babamı diyorum.
Aptal ben ne?
Peder diyorum.
Peder baba de o zaman. Peder ne?
Senin baban peder mi çünkü mal?
Tatile hazırlık aşamasından sonra bakalım kızların tatili nasıl, erkeklerinki nasıl başlıyor?
Kızlar! Ay. Ay. Bunlar 3 gün için az mı oldu? Bilmiyorum.
Aman olsun idare ederiz ya.
Ay inşallah. Koy koy arkaya.
Koy koy koy. Dur sığdı mı?
Sığdı.
İnşallah.
Gel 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 gel.
Beyler, bizim ortak valizi aldınız mı?
Ben de.
Tamam.
Oğlum bu bir hafta için fazla değil mi lan?
Öyle mi diyorsun?
Doğru ya.
Abi o zaman şunu kimliklerinizi alın hocam.
Güzel. Devam et.
Heh, iyi oldu böyle.
Aynen öyle.
Yüklerimizden kurtulduk. Bu.
Hoppa.
Babana söyle arabaya bir şey yaptırsın.
Ne yaptırsın adam?
Kapı.
Koca adam ha.
Dur, dizime oturuyorum dur.
Dizine mi?
Ha.
Araba iyi oğlum.
Sen ehliyeti aldın mı?
Ha. Yo.
Tamam hadi git al gel, bekleriz biz.
Oğlum şimdi kim sınavla uğraşacak? Manyak mısın ya?
Ha senin ehliyet komple mi yok?
Hiç yok kanka benim ehliyet.
Tamam.
Ha iyi sür o zaman.
Aynen öyle.
Evet, ben konumu açtım.
Ben de açtım.
Tamam ben de açtım burada.
Garanti olsun. Üçümüz de dursun.
Garanti olsun.
Dursun.
Kankam konum açıyorum.
Şşş.
O elini kırarım senin ha. Köpek, ben varım ya burada.
Hadsizlik ettim ağam, kusura bakma.
Olur, affederim.
Adam var burada.
Ya hadi müzik. Müzik.
Sen güneşsin ben de ay, benim adım Bururay. Sevdim seni geçen ay, hadi sana bay bay. Gelenlere hay hay, gidenlere bay bay.
Ay kızlar, dünyanın en güzel yol ayrımı ya. Fotoğraf çekelim.
Fotoğraf, çabuk, çabuk, çabuk. Çek, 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 çek.
Çek, çek, çek.
Çek.
Ya zoom yapmıyorum. Niye yanaşıyoruz biz?
Aa! Bırakıyorsun.
Kağlım.
Geç ya.
Ay.
Tamam, tamam.
Oğlum biz Marmaris diye yola çıktık. Biz nereye geldik lan biz?
Oğlum hakikaten nere lan burası? Allah Allah. E oğlum Çorum tabelası bu.
Hı.
E biz tatile diye... Ya tatile Çorum'a gidilir mi ya?
Bu havada gidilmez.
Güneşli günde gidilmez.
Aslında hiç gidilmez.
Gidilmez.
Bu havada gidilmez, güneşli günde gidilmez. Aslında hiç gidilmez.
Gidilmez.
Bu havada gidilmez, güneşli gün, güneşli günde gid...
Ne yapıyorsun lan? Hı? Köpek.
Ne bileyim lan, gaza
Ne böyle bağır bağır söylüyorsun içinden? Ayrıca Çorum 10 numara yer. Benim babaannem Çorumlu lan, her yaz giderdik.
Babaannen gitsin lan Çorum'a o zaman. Biz Marmaris'e gitmiyor muyuz kardeşim? Ne işimiz var lan Çorum'da?
Senin yüzünden oldu. Navigasyonu açtırmadın bizi orada.
Bunda kötü bir şey yok. Trafiksiz yoldan götürüyorum sizi.
Lan oğlum, Marmaris'e trafiksiz yol Çorum'dan mı veriyor?
Oradan veriyor. Nereden veriyor?
Saçma sapan konuşma.
Sür, sür.
Tamam dur. Çorum'a geldiysek bir leblebi alalım. Çek sağa.
Ben mi kullanıyorum arabayı?
Bunun ehliyeti mi var sağa çeksin?
Ulan Tamam be.
bağırmayın lan!
Sür geri, sür Marmaris'e.
Geldik. İnin, inin. Ay, ay, ay.
Yolculuklarını bir şekilde tamamlayan gençlerimiz bakalım otelde neler yaşayacaklar.
Aha geldik. Oh be! Allah'ım şükürler olsun ya Rabbi, bitti yol. Lanet olası yol bitti.
Ne oldu? Öyle mi kalkılır?
Kızlar, kızlar.
Geldik mi ya?
Otel önünde bir selfie. Heh, ben şimdi buna 80 tane şop yapacağım.
Şş, beyler. 10 saniye, 10 saniye, 10 saniye, 10 saniye, 10 saniye.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, hepimiz alıyor. 3, 2, 1. Ne oldu ya?
Gözüm kapalı çıktı.
Oğlum 9 saniye açık duruyorsun böyle.
Ya
Niye son saniye kapatıyorsun ya?
Ne yapayım? Kardeşim 5 günü ayarlasaydın giderken çekilirdik.
Doğru, 10 çok kanka, 10 çok.
10 saniye nedir ya?
Tamam ya.
Yap, bir şey yap.
3 saniye iyi mi?
3 yap.
3 saniye iyi hadi.
3 saniye iyi mi? Geç, geç.
Üç iyi.
3 sayıyor. 2, 1.
Hadi.
Bakalım bir bakalım. Çıkar bir.
Oğlum götümü çekmiş ya. Harbi götümü çekmiş ya.
İyi çıkmış, iyi çıkmış.
İyi mi çıkmış?
İyi çıkmış.
Seni etiketliyorum kardeş.
Aa, tamam oğlum, bak, tamam. Tamam, sakin. Arkadaşımız o bizim. Tatilde tanıyacağız.
Dur, sol tarafa da bunu
Ay bir günümüz burada geçti neyse.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Rezervasyonunuz kaç gündü?
Bir gece 3 gün.
Bir gece 3 gün nasıl oluyor?
Bir gece uyuyacağız, 3 gün takılacağız.
Dans edeceğiz. <laughs> Sen de gel.
Tamam.
Saçmalama ya.
3 oda veriyorum.
Ay yok, siz onu 4 yapın, bir oda giyinme odamız olsun.
Evet abi yani sıkıntı ya. Hadi hadi
Hadi, hadi bir an önce yerleşelim. Gelin çabuk. Ay. Abi çok az eşya aldık ya. Nasıl yetecek?
Bilmiyorum.
Güzel oldu, güzel Merhabalar.
Merhaba beyler, hoş geldiniz. Rezervasyonunuz var mıydı?
Var tabii şekerim.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Ne bileyim ya, kusura bakmayın. Allah Allah.
Tamam, 3 oda veriyorum.
Tek oda yeter.
Tamam, 2 banyolu veriyorum.
Tek banyo yeter.
Tamam, 3 yataklı veriyorum.
Tek yatak yeter.
Ne olsun istiyorsun oğlum?
Diğer iki kişi yerde yatar.
Ha.
Niye oğlum?
Masraf olmasın oğlum, manyak mısınız ya?
Ha, yeter bize. Biz koyun koyuna kardeş gibiyiz zaten.
Tek yatak.
Tamam, tek yataklı veriyorum. Beyler asansör bu tarafta, buyurun.
Merdiven yeter.
Masraf olmasın.
Allah, siz eşya taşıyor musunuz?
Taşıtırız.
Hiç eşyamız da yok da. Şu kimliği taşıyayım benim ya. Gel.
Allah Allah. Allah Allah.
Yolculuk bitiminde otele yerleşen gençlerimizin oteldeki ilk durağı tabii ki de açık büfe.
Aa, çok iyi ya, çok iyi.
Üf, ama ben diyetteyim.
Ben de diyetteyim.
Ben de diyetteyim.
Ben bir tane.
Bakalım bu gençler plajda neler yaşayacak?
Bir kum güneş.
Allah çok güzel. Ay, çok iyi.
Kızlar, AV ışınlarından koruyan C vitaminli argan yağlı hidrolik asitli güneş kremi aldım.
Olay!
Hadi güneş kremlerimizi sürelim de yürüyelim de güneşlenmeyelim mi be?
Bence sen biraz daha artık güneşlenme.
Ya tamam şaka yapıyor ya. Şey yapalım hadi denize girelim.
Ha, denize girmeyelim ya. Deniz saçları iyi gelmiyor. Şimdi tuzlu su falan kötü olur.
Evet. İyi tamam hadi voleybol oynayalım o zaman.
Ayağımız yanar kumlarda.
Doğru.
Ne yapalım güneşlenelim o zaman burada yatalım.
Hayır bak istediğin kadar sür yine de o ışın sana zarar veriyor.
Ne yapacağız kızlar? Odaya mı gideceğiz aa?
İyi fikir.
Çok mantıklı.
Odada klima da var.
Evet. Klima candır.
Gerizekalılar. Bir daha sizinle tatile gelmeyeceğim. Odada ne yapacağız ya?
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Ha.
Yılan gibi hava var. Yılan, yılan.
Güzel. Güzel hava. Güzel hava.
Yeter diye çok masraf olmasın diye şey yapmam kankam.
Bak D'yi hep buradan alıyorsun.
Ne?
Avuç içlerinden D.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Ha, öyle mi yanıyoruz? Oğlum önümüzden biri geçse para atar lan bize. Öyle yanılır mı lan?
D kanka, D avuç içlerinden alınır.
Öyle mi? Şş, bana bak.
Şuradan.
Oğlum biz koruyucu moruyucu almadık. Paramparça eder lan bu bizi. He?
Aptal adam.
Aldın mı?
Süzme yoğurt.
Köpek paraya kıymış bir de laktozsuz almış. Nereden buldun lan parayı?
Kardeşim değil güneş, cehennem ateşinden bile korur bu.
Sen ne diyorsun ya?
O derece. Tabii.
Sür.
Sür.
Sür şöyle sür güzel.
<laughs> Allah kahretsin dur yapma.
Sür güzel sür şöyle şuralara.
Bak içeride şımarmayacağız dedim, beni delirtme.
Ay. Tamam yanağa süreceğiz da bak ben kendime de sürdüm.
<laughs> Nerede?
Bak kendime sür.
Şöyle ha.
Terbiyesizlik yapma, kendime zaten sürdüm.
Aynen. Tamam.
Tamam güzel tamam. Diğer tarafı, <laughs> diğer tarafı lan. Diğer tarafı.
Tamam oldu.
Tamam mı?
Güzel oldu. Kollara.
Kol olmaz, kol olmaz.
Kollara. Olmaz.
Kol olmaz.
<laughs> Tamam.
Bırak kol yansın ya, Allah kahretmesin.
Tamam.
Bakayım. Bak çok az, çok az daha. Bak çok az daha. Gel şimdi bak. Tam bir cacık olacaksın kardeşim bak. Aa, çok güzel oldu. Bu kadar basit oğlum.
Allah seni kahretmesin ya.
Al.
Şişt, cacık yaptın bizi.
Ha olmadı mı?
Ha? Oldu.
Bana bak. Bora nerede lan?
Böyle şey gibi oldu böyle.
Ha?
Bakım gibi oldu.
Bora nerede oğlum?
Hangi Bora?
Lan salak üçüncümüz arkadaşımız Bora ya.
Ha bilmiyorum ki.
Lan nasıl bilmiyorum oğlum, manyak mısın?
Ne oldu lan?
Biz kızların peşine koştuk, herifi unuttuk ya.
Saçmalama, tatile beraber geldik ya gerizekalı.
Ay vallahi unuttuk.
Oğlum tatile beraber geldik ya.
Lan orada unuttuk zaten tatilde.
Ne yapıyorsunuz lan? Cacık mı yapıyorsunuz? Yoğurt var ya ondan dedim.
Ha. Sana ne oldu?
Asıl size ne oldu oğlum?
Ha?
Bu ne hal? Bu et beni mi salatalık mı?
Kanka salatalık.
Ha. Oğlum beni kuma gömdünüz sonra orada niye unutuyorsunuz ya? Lan 4 saattir kumdayım. Sadece kafam dışarıda. 4 tane yaşlı bana takılıp düştü.
Kafanı niye tutuyorsun lan?
Bir tane küçük çocuk kafama şut çekti. Top sandı.
Top sanmış, top sanmış
Top sandı herhalde.
Ay kardeşim vallahi kusura bakma ama sen böyle yanarsın.
garibim. Çok, çok yanmışsın.
Hayır dur dur dur.
Sen böyle yanarsın.
Hayır dur zaten yandım dur.
Ha?
Bekle. Sizin yüzünüzden. Oğlum bak zaten yandım. Bari gözlüğü çıkartsaydınız. Ninja kaplumbağa gibi geziyorum. Şu halime bak tamam.
Ay.
Gel, gel.
Tamam hayır tamam.
Gel şöyle gel, şöyle.
Gel şuraya gel.
Şöyle gel.
Yanmışsın, gel şuraya.
Şöyle gel.
Ne alakası var?
Başka skeçler de var, şöyle gel.
Gel şöyle.
Ah, güzel.
Gel.
Tamam bu, bu,
Tamam.
Aslanım benim.
bu, bu, bu.
Tamam.
Öyle.
İyi gelir diye sürüyoruz.
Laktozsuz mu lan bu?
Laktozsuz.
Laktozsuz.
Paraya kıymış köpek.
Yaptık bir şeyler.
Kardeşim, Boram, hakkını helal et moruk ya.
Yapma, yapma.
Yok yok, bende biraz fazlalık kahve olsun.
Ha? Seni.
Yapmayın şunu.
Terbiyesizlik yapmayın, abartmayın.
Bak vallahi savaş çıkarırım
Tamam.
Hayır.
burada.
Tamam, tamam, tamam.
Savaş çıkarırım burada, ön sırada gider ha.
Tamam.
Şu bana bak.
Ne var lan?
Gerçekten hakkını helal et. Biz kızları gördük moruk. Seni o ara çıkaracaktık. Kızların peşine yürüdük biz. Kızlar buraya kadar geldi, biz de geldik. En son kaybettik kanka kızları.
Eşim kızlar nerede?
İşte
Happy hour, happy hour.
Ay bu ne be canım? Ya salak tıraş oluyor plajda gerizekalı.
Salağa bak.
Kardeşim ben anlamam, sağdaki benim.
köpek daha görmedim bile.
Düşün işte.
Güzel. Sağdaki senin, ortadakini de ben alıyorum.
Tamam o zaman güzel kardeşim. Soldakine de ben de alıyorum.
Oğlum biz alıyorum derken mevzuya gidiyoruz anlamında. Hani onu ben indiriyorum, bunu sen... Öyle değil.
Ha, ben kavga var sende. Ha.
Ayrıca en soldakiyle kavga etsen o seni döver gibi.
Doğru.
Doğru, doğru.
Evet.
Kızlar, kızlar kuzeybatı yönünde güneydoğuya dönük çocukları gördünüz mü?
Piri reis miyiz kızım biz, doğru düzgün şey desene ya. Oradalarda geç.
Abi çaktırmadan bizi kesiyorlar. Bence bizi beğendiler.
Ya bayağı <laughs> ayı gibi bakıyor ama çaktırıyorlar.
Çok çakılıyor yani.
Neyse bir şey söyleyeceğim. Bence bizi konuşuyorlar.
Evet.
Ben size çok açık bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Bu otele senede 5000 kişi gelse, 3000'i turist olsa paranın alnına koyarlar. Net.
Doğru.
Net. Değil mi?
Deli para, deli para.
Yarısı olsa da deli para bu arada.
Öyle mi diyorsun?
Deli para kanka.
Doğru. Oğlum hatunlara bak lan.
Hakikaten.
Beyler bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bunlar bizi mi kesiyor lan?
Sapık mı lan bunlar? Şikayet mi etsek otel yönetimine?
Ne bileyim oğlum, Allah Allah.
Resmen gözleriyle bizi yediler.
Aa, bir şey mi ısmarlasak, ne yapsak?
Hangi parayla güzel kardeşim?
Merak etme. Ben halledeceğim şimdi.
Hadi.
Ne gülüyorsun lan?
Yok bir şey.
Çekil şuradan. <laughs> Kızlar merhaba.
Efendim merhaba.
<laughs> Kusura bakmayın, birkaç saattir kumun altındayım da <laughs> yengeç gibi. <laughs>
Fark ettim.
Bize bir şeyler ısmarlamak ister misiniz? <laughs>
Aa, normalde tam tersi olması gerekmiyor mu?
Yani.
Ah, pardon da nerede kadın erkek eşitliği?
Hı?
Ha?
Tamam, evet.
Ay.
Yoğurt hanımefendi bu.
Çok kötü.
Arkadaşımın kusuruna bakmayın. Kendisi yarım saattir kumun içinde. İyi hissetmiyor. Onun adına ben özür dilerim. Tamam mı? Yoğurt.
Sağ ol canım.
Hayır, hayır, hayır.
Vallahi.
Sağ ol.
Sizde var yeterince.
Eğer müsaade ederseniz ben size bir kokteyl ısmarlamak isterim.
Olur.
Garson! Bir kokteyl, 6 pipet.
Ne yapacağız lan?
Gel şöyle gel.
Ne oldu?
Beğenmediler.
Güzel kardeşim. 5 pipet söyle, ben içmem, havalı olsun.
Bak ya. Sen gel şöyle. 4 pipet söyle, ben de içmem. Havamız olsun.
3 pipet söyleyeyim, siktirip gidelim kızlar içsin. Şanımız yürür diye diyorum.
Ay siz ne kadar cimrisiniz. Tamam biz ısmarlayalım.
Heh, işte bak cömert insanlar.
Garson, 6 çay.
Hakikaten içmeyelim, şanımız yürüsün.
Bu nedir ya?
Allah, ısmarlayalım dediğiniz çay mıydı?
Evet.
Evet. Ne var yok yani. Ne
Para yok, ne yapalım?
Nasıl yani, sizde de mi para yok?
Yok. Yok.
Aa, bizde de para yok. E o zaman şimdi biz hep birlikte burada tatil yapalım desek bomboş manyak gibi para harcayacağız.
Evet.
Doğru lan.
Ay evet ya. Biz çekilişle geldik zaten.
Evet. Son parayı da benzine verdik.
Çekilişe... Lan beni etiketleyen sen miydin?
Sen miydin o?
Sana mı çıktı?
Bana çıktı.
<laughs> İyi tatiller.
Teşekkürler.
Siz nasıl geldiniz?
Ya biz kredi çektik de geldik. Bunun babasının arabasıyla geldik.
Krediyi de 7.000 lira çektik. 446.000 lira ödeyeceğiz. 10 yılda ama.
10 yılda, bir şey yok.
10 yıl ödemesi bir şey yok.
10 yıl. Evet,
İlk taksitle yoğurt aldık.
<laughs> Biz tek oda kiralayabildik işte. Tek yatak var. İki kişi yerde yatacak bu akşam inşallah.
Evet.
Hı.
Ne yapacağız abi?
Sizde de yok yani.
Vay be. Ulan hep beraber bir tatil yapalım desek gerçekten yani bir kokteyl söylesek 6 pipet lazım.
Bir dondurma söylesek 6 kilo lazım.
Bir lahmacun söylesek 6'ya bölmek lazım.
5'e bölebilirsiniz. Ben gluten tüketmiyorum.
Hayır var.
Laktoz.
Laktoz, okey. Ne yapacağız böyle ya?
Böyle sizde de yok, bizde de yok.
Evet.
O zaman kızlar bir 30 yıl sonra bir otelde karşılaşırız inşallah. Ha?
Evet. Kaplıcaların o fokurdayan sularında birbirimize kur yaparız belki.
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 Belki çamur banyosu falan.
Belki.
Belki yoğurt süreriz yine.
Yok.
Ay yok kalsın sağ olun.
Allah'a emanet olun.
O zaman
Kızlar! Yoğurdu alın, ayran yaparsınız.
Para yok diye alıyorum sana.
Bak ya.
Bunlar iyice aç. Aldılar.
Aldı.
Hadi.
Nereye?
Ne bileyim, skeç bitiyor. Hadi gidelim.
Havluyu da alalım. Hay Allah ya, şu gözlüğü de alalım.
Başlıyor şimdi mutfakta.